Özgür irade. <laughs> Ya ben şimdi onu otuz kere anlattım. Kapalı bir üslupla anlattım. Ada Allah, Cenab-ı Allah ledün ilminin sultanıdır. Allah'ın amacı iyi insanları cennette kendini severek, kendisini severek, Allah'ın onları sevmesiyle, onların da kendi kendilerini sevmesiyle mutlu yaşatmak. Tek amacı bu. Bunun için Cenab-ı Allah'ın bir uygulaması bu. Bir kısım insanlar bunu zor anlayabilirler. Cehenneme ihtiyaç vardır eğitimde. Kafire ihtiyaç vardır. İmansızlara ihtiyaç vardır. Zalimlere ihtiyaç vardır. İyi insanlar bu siyah kömürün üstünde elmas gibi dizildiğinde dikkat çeker. Cenab-ı Allah'ın amacı bu. Yoksa tabii ki kötüyü yaratmaz, cehennemi de yaratmaz. Herkes cennette doldurur. Ama cennet anlamsız olur o zaman. Güzellik anlamsız olur. Yani bu mecburi bir yöntem. Mecburen böyle olması lazım. Yani mesela biz Mehdi'yi sevmemizin nedeni niye? O devrin çileli, belalı olması, deccal olması, Darwinizm, materyalizm olması, karma karışık olması, bağnazların ona karşı gelmesi, Mehdi mi varmış, nerede Mehdi, öyle bir şey yok demeleri, ee, bağnazlığın din dışı, acımasız, zalimce ve gaddarca uygulamalar yapması, buna ihtiyaç var ki Mehdi ortaya çıksın. Konu bu. Yani arkadaşlar onu yanlış anlıyorlar. Hür irade. E tamam, ben şu an hür irademle konuşuyorum. Ama daha dünya yaratılmadan ben bunu konuşmuştum. Nasıl bir hür iradeyse ona göre düşünsünler. Bak daha dünya yaratılmadan, daha o Big Bang ilk patlama olmadan ben bu konuşmayı yapmıştım. Ha hür irademi, iyi tabii şu an kimse beni zorlamıyor.